Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu güzeller güzeli Afra Saraçoğlu'nun bugünden yepyeni Instagram paylaşımlarını getirdim. Sevilen oyuncumuzun festivalde yemek yediği eğlenceli bir videoyu paylaştı. Yepyeni videoya e, sizler için muhteşem görüntüleri de ekleyerek paylaşmaya devam ediyorum. Afra Saraçoğlu'nun festivalde görüntülendiği, yemek yediği eğlenceli görüntüleri paylaştı. Sizler için bu görüntüleri bir video halinde takdim